Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugünkü tarifimiz Ramazan pidesi tarifi. Evinizde kolaylıkla yapabileceğiniz güzel bir Ramazan pidesi tarifi vereceğim. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Ramazan pidemizin hamuru için yoğurma kabına dört su bardağı un ekliyorum. Su bardağı ölçüsü iki yüz milimdir. Üzerine bir yemek kaşığı kuru maya ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz, un ve mayayı şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve iki su bardağı ılık su ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Suyu da yine iki yüz milimlik su bardağı ile ölçtüm. Tam iki su bardağı ekledim. Suyun hepsini birden dökmüyorum. Kontrollü olarak ekliyorum. Kalan suyu da ekledikten sonra hamurumu iyice pürüzsüzleşene kadar yoğuracağım. Yumuşak ve ele yapışan kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzun kıvamı bakın bu şekilde olacak. Ve ne kadar çok yoğurursak o kadar iyi olur. Şöyle son halini de göstereyim bakın. Şimdi üzerini kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Evde en kolay şekilde yapabileceğiniz Ramazan pidesi tarifini veriyorum. Gerçekten malzemesi az ve yapılışı çok kolay. Üzerine sürmek için bir yemek kaşığı yoğurt ve bir tane yumurtanın sarısını güzelce çırparak üzerine süreceğimiz sosu hazırlıyorum. Bu sırada kenarda hamurumuz da mayalanıyor. Hazırladığım yoğurtlu ve yumurtalı sosu pideyi yaparken üzerine süreceğim. Başka hiçbir şey sürmeyeceğim arkadaşlar. Sosumuz hazır ve bu sırada hamurumuz da mayalandı. Yaklaşık otuz dakika kadar beklettikten sonra bu kıvama geldi. Şöyle hamur kartıyla ortaya doğru hamuru biriktiriyorum. Sonrasında tezgaha alıp beze yapacağım ve pidelerimi yapmaya başlayacağım. Öncelikle tezgaha biraz un serpiyorum. Hamurumuz çok e, yumuşak olduğu için yapışmaması lazım. Ve hamurun tamamını tezgaha aldım. Yine üzerine de biraz un serpiyorum. Ve şimdi hamuru içe doğru katlıyorum. Mutlaka ekmeklerde ve pidelerde bu işlem yapılıyor arkadaşlar. Daha güzel sonuç alınıyor. Şöyle katladıktan sonra eşit üç parçaya bölüyorum. Kestiğim parçaları yine içe doğru katlayıp beze yapıyorum. Un serptiğim kısmı alıyorum yaptığım bezeleri.
Pidemizi bir servis tahtasının üzerinde yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle altına biraz un serpiyorum yapışmaması için. Sonra hamuru tahtanın üzerine alıyorum. Tahtayla yapmamın sebebi fırına pideyi daha kolay aktaracağım pişirirken. Elimle hamuru biraz açtıktan sonra bir beş on dakika bu şekilde mayalandırıyorum üzeri kapalı olarak. Mayalandırma işlemini tamamladıktan sonra üzerine hazırladığımız yumurtalı yoğurtlu sostan sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde sürelim. Ve şimdi de parmak uçlarımla bastırarak klasik pide şeklini veriyorum. Pidemizin yapılışı bu kadar kolay arkadaşlar. Mutlaka sizler de evinizde Ramazan pidenizi kendiniz yapın. Tahtayı çeviriyorum ve diğer taraftan da aynı hareketlerle şeklini tamamlıyorum. Şöyle kenarlarından hafifçe çekiştirerek biraz daha büyütüyoruz. En son bu şekilde büyüttükten sonra fırına vereceğiz. Önceden ısıttığım alt üst ayarı iki yüz yirmi derece fırında pişiriyorum pidemi. Tepsiyi ters çevirdim arkadaşlar. Tepsinin ters tarafında bakın tahtayla kolaylıkla aktarıp pişirdim. Fırını ısıtırken tepsi de içinde birlikte ısındı. Hemen diğer pidemi de hazırladım. İlk pidem piştikten sonra bunu da fırına verdim. Bakın bu şekilde tepsinin ters tarafında pişirdim pidelerimi. Daha kolay ve daha güzel pişiyor. Görüntüsü muhteşem, harika bir pide oldu. Üzerine susam ve çörek otu serpmedim. İsterseniz sizler serpebilirsiniz. Pidelerimin üçü de pişti. Şimdi keserek içini de size göstermek istiyorum. Altı da bu şekilde bakın. Pidelerim gördüğünüz gibi yumuşacık, fosur fosur oldular. Şöyle yumuşaklığını da görebilirsiniz. Az bir malzeme ile mis gibi üç tane Ramazan pidesi elde ettik. En doğalından, en katkısızından ve çok da ekonomik oldu. Mutlaka sizler de yapın, kaydedin ve sevdiklerinizle paylaşın. Ramazan pidemizin iç kısmını da görmeniz için kestim ve şöyle yakından sizlere gösteriyorum. Yumuşacık ve içi gözenek gözenek harika bir pide oldu. Ve tarifimin sonuna geldim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum.